Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle videoya başlamadan önce kanala abone olup videoya like atın ve bir tane hesap kasıyorum ben Zooba'da. O hesabı kasıyorum doğrusu. Bayağı bir geliştirdikten sonra YouTube kanalımda çekilişte bulunacağım. Ama çekiliş yüz abonede olacak. yüz aboneye kadar zamanınız var. Yani şu an hazır bile. yüz abone olduğumuzda vereceğim hesabı. Söz vereceğim. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Şöyle bir mağazaya gelelim. Size bir şey göstereceğim. Hadi yüklen oyun. Tamam. Gördüğünüz üzere e, kasalarda fenomen çıkma, e, çıkma şansı var. Fenomen esansı. Body'yi iki yüz beşe satıyorlar. Çüş. Sonra ne alacağız arkadaşlar buradan? Gösterelim. Hı, burada beş bin altı yüz kristala iki tane efsane bir alet kutusu alacağız. Bunun yerine niye şunu almıyorsun diyorsanız arkadaşlar, bunu yani yedi bin elmas alacağız da bunu niye almıyorsun diyorsanız arkadaşlar, çünkü bin dört yüz elmas da bana kalsın diyorum. Belki şuradaki kostümü alırım. Şurada büyülü patiler Nix'i alırım belki. Güzel kostüm. Efsanevi herhalde. Bakalım burada teklif falan var mı bin iki yüze? Yok herhalde. Yani bundan sonrası yok. Biz yine de bir bakalım. Yokmuş. Aynen. Şimdi biz bunu alacağız. Videoyu durdurayım. Geliyorum arkadaşlar. Ve bu arkadaşlar bakın. El kristalimize bakın, yedi bin oldu. yedi bin altmış oldu yani. Hatta bunun sırrını vermeyeceğim. Sır bende. Yani beta hesap falan değil. Beta hesap demeyin. Beta hesap olsa bu paralı şeyler gözükmez. Al der. Onu da alamazsınız arkadaşlar. Dur ya. Heh. Şimdi gelelim o teklife. Sonra da kostümü alacağım. Büyülü patiler Nix'i.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Totemimizi yapalım. Hop. Şöyle çık gir çık gir yapalım. Şurada başkasına dokunalım. Sonra gelip bunu açalım. Tamam arkadaşlar. Kasamızı açtık. Geldi. Arkadaşlar, totem gönderin totemlerinizi. Hadi. Oo. Açtım. Şimdi iki şey altın hücum üç kırk dört bin. Güzel. Ben ekranı kapattım. Geldi mi söyleyin. Söyleyin arkadaşlar. Geldi mi? Açıyorum. Açtım. Gelmiş. Yaraya gelmiş ama. Yaraya gelmiş. Bu da idare eder. Değiştir var ama değiştire sakın basmayın arkadaşlar. Yoksa gider bu fenomen esans. Bak altı seviye oldu şeyi. Nix'in de altı seviye oldu. Güzel. Oo, dört bin iki yüz istiyor bir de. Ganimeti koru dedik. Hadi arkadaşlar. Hadi kaleye gelsin. Geliyorsa kaleye gelsin. Hadi kale. Şansını gönder bize hadi. Açtık. İlk bir bunları bekleyelim. kırk dört bin yine açtım. Şişme kas. Şişme kas Leriye. Uy. Leriye şişme kas çıktı arkadaşlar. Kaleye molotof çıktı. <laughs> Ay çok şey oldu. Ama yaraya yaraya güzel oldu aslında. Ama level az. Level az kalenin. Kale demiş. Yara ve Lerinin levelleri az. altı yedi. Bunları bir on iki on üç yapmamız lazım. Oo. Şimdi neyin yerine koyalım? Şu kutsal sandaletin yerine koydum. Yaraya bakacağım. Fenomen esansı ben kaleye bekliyordum ya.
Vampir dişine koymam. Fenomeni şuraya koy. Evet. Bari Nix'e çıksaydı. İdare eder yaraya da. Leriye çıktı şişme kas. Çok iyi oldu. Aa, yeni karakter mi eklendi lan? Ha yok. Steve'miş. Şöyle kaydı buraya alınca yeni karakteri mavi gözüküyor. Mavi gözüküyor Steve. Bir bakalım. Buradaki sandığı da açalım. Ne oluyor lan? Evet, yaraya geldi, güzel. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Geldim. Şöyle etkinliktekileri de alalım. dört bin iki yüz. <coughs> Hadi yaraya ver ya. Yine Nix'e. Yara güzel. Burada kalalım. Hadi. Kale şey yükseldi, güzel. Tamam. dört bin iki yüz altmıştı buradan. Tam Max'e geldi. <clears throat> Şöyle bir baktık da. Nix'e. Oğlum bu Erzan değişiyor. Şimdi bir yarayla oynayalım. Şöyle bir yarayla oynayalım, yarra. Belki kasa açarız. Kalan elmas. Olabilir. Ee, ee, ben fenomeni takmadım. Evet, olmadı. Doğru.
E oğlum hemen de on üç level gelmez ya. Ulan kupaya bak. Gelen adama bak. Ben de sabah zaten yirmi yirminci ligdeki arkadaşımla oynadım. Onda bütün karakterler yirmi. yirmi level hepsi. elli altı bin lira yatırmış. Dün. Dedim ne oluyor? Kim sıktı la bana? Fenomen doldu. Hayırdır kanki. Heh. Çıktım bak. Şuradan bir sıktık. Sıkamaz ki. Fenomen doldu ama kullanmayacağım. Hadi daha ya. Birisini fenomenlemek istiyorum. Gel sen bir şöyle. Yat aşağı. Lan nasıl? Hı. Bak bir de üstüne yattı şerefsiz. Bak Pepper oradan sıkarsan. Kardeş öyle kullanılmaz, böyle kullanılır. Pepper. Hala orada pusuyor ya. Şu Pepper'ı hiç sevmiyorum. Küfür edeceğim ha. Az kaldı. Küfür ettirecekler. Ya niye yaraya verdi? <laughs> Fenomeni ya.
Bir de yirminci ligdeki arkadaşım arkadaşlar. Fenomen Fenomen sonra şişme kas, roket, dürbün falan hepsi full. elli altı bin liraya fulllemiş. Hepsini bir de. Şöyle bir atalım. Geldi. Çekme lan. Ben alacağım onu. Sen kimin şeyini çalıyorsun? Sen kiminkini çalıyorsun? Bütün hepsi delirmiş. Şişme kasımız var. Gelip çalıyorlar. E, o da öldü mü? Böyle öldürdüler hepsini. Sen hayırdır? Oğlum yine Pepper gelmiş, sokacağım. Ha bana sıkma. Gelin lan hadi. Gelemiyorsunuz. Sen bir at şöyle. Gelen giden şey. Yat aşağı. Sen geleceksin zaten buraya. Hadi hadi. Ben seni beklerim ki bomba at. Çok da sikim. Hayır. Pepper'ı hiç sevmiyorum diyorum. Bir de suyu almışlar ya. O öldürmediğimleri. Şöyle bir kasa açmaya başladık. Bu bir. Bir, iki, üç. O. Nereye güzel. Of. Bu kalacak. Çok iyi oldu.
Sonra bir bakalım sandıklara. yedi yüz kırka şey var. Zümrüt alet kutusu açabiliriz. Açsak mı? Çıkabilir aslında, aynen. iki yıldız diyor. Sonra kalanla da altın. Altın kasa. Şuradan bir alalım ağacı. Ver ağacı. Şunu alalım. bir, iki, üç. Çeli çok şey. Şimdi zümrüt kasaya versem mi? altmış fiş veriyor. Ben buna verdim arkadaşlar. Hadi bak Kelly'e lütfen ver. Fenomeni ver. Kelly'e bak. Kelly. Hadi. Vermedi arkadaşlar. Boşuna açtık şu an. Acı bu ne? Bunu için mi açtım ben? La insan bir verin ama. Süper öğe ya. Süper öğe bile vermedi ya. Boşuna açtık arkadaşlar. O elması altın kasaya yatırabilirdik. Tamam tamam bir şey olmaz. Bir dahakine. Bir daha elmas alırız. Açarız altın kasa. Sonra da karakterleri güçlendiririz. Böyle aldım ben. Full bundan. Şundan da aldım. Heh, verdik. Verdik ona şey. Elması. Ya bu oyun söveceğim. Az. Az kaldı az. Zaten zar zor sabrediyoruz. sekiz level yaptık. İleriye şişme kasası iyi gitti. İleriyle de oynayalım. Bir tane attır. Ne kadar çok. Bunu fullledik, güzel.
Kelly'yi de güçlendirelim. Kale mi diye okunuyor? Kelly mi? Kel. Kel. altı level yapmamız altı şey kalmış. Fiş. Arkadaşlar bir dahakine yine alırım şeyi. yedi bin elmas yine alırım. O zaman aldığımda şeyi açarız. Efsane bir kasa. Bu oyun nasıl kasıyor? İleriyi güçlendirmek lazım. Gitti on dokuz. iki yüz yirmi yedi daha iki yüz yetmiş yedi. Güzel arttı hasar. Ya şu mızrak falan daha çok verse puan daha güzel olacak. Bir de şöyle Larry oynayalım bir maçta. Bir maçta şeyle oynarız. Kali. Kali ile oynarız. Benim etrafım niye böyle siyah siyah? Aa, oğlum bir saniyede aldı, böyle bir şey yok. Gel de bunu alıyoruz. Hadi la seni öldürsem de büyüsem ha. Ha, öldürdüm. Yat aşağı. Yat. Şunu da öldürür şimdi. Şöyle bir aç. Vur kaç yapacağız. Bak Nix çalarsan götünü biliyorsun. Ne yapacağımı iyi biliyorsun. Oğlum bak çalmayın diyorum, çalıyorsun.
Şu altın bombayı çek. Aha, can çek. Çok iyi. Pompalıyı çekeceğim mi? Oğlum ölüyorduk lan. Nah yakalarsın. Görevli lazım bize. Elimize düştü. Canı çek. Allah. Geliyor. Çek onu. Çok iyisin bebeğim. Aşağıdaki altın pompalıyı alacağım. Almıyor. Almamıştı onu. Onda efso var çünkü. Çek onu. Çok iyisin. Çok iyi be. Yatın aşağı. Yatın lan. Bebeler. Büyüdük vallahi. Aa şöyle de. Uyu büyüdük. Hasarımız da arttı, canımız da arttı. Geriye bir on iki level yapmak lazım. Sonra da içgüdüsünü açarız. Sonra yine su açarız. Uyu şuraya bak lan. Yat aşağı. Kolaydı. Ama var ya nasıl çevirdim oyunu. Canım azdı. Böyle çevirdiler. Bir de Kelly ile oynarım. Artık ben Larry'i seviyorum. Hiç sevmiyordum, artık seviyorum. Hadi şişme kas çıktı. Canı artıyor. Hasarı artıyor. Bu ne? Ama hızı yavaşlıyor. <laughs> O kötü. Queen sen de git hadi. Yalla. Yalla. Orada var. Altı bomba yapmam. Ulan bana neye geliyorsun şerefsiz? Aha altı ne? Mal Queen almamış. Alamıyor da zaten. Orada mızrak var.
Allah burada. Yakalarsa bizi öldürür. Burada mı? Şurada mı? Burada. Hadi yakala hadi. He. Hadi gelebiliyorsa gelsin. Mike arkadan dolaşıyor. Alırız öyle. Can bas. İğne olmadığı için direkt basıyorum arkadaşlar. İğne olmasa tamam. Gittik. Uy oğlum bu Kelly var ya. Kelly'yi bir on iki on beş yapacaksın. Hele ki on iki yapacaksın zaten. İçgüdüsü kötü bunun ya. Leri ile aynı. Şu aktifi bitince iniyor ya aşağı arkadaşlar. Şöyle indim mi? Tamam. Hız artışı veriyormuş. Leri ile aynı. Bomba çok iyi. Altın bir de. Menzile bakalım. Yarıçap da güzel. Bakın arkadaşlar. Baba nereye atıyordu? Aa, orada birisini gördüm. Aa, vallahi burada. Hayır ya. Tek attı. Ya on dört level ne ya? on level benden yüksek. Oğlum var ya, Kelly'e çıksaydı ben hemen onu yemiştim. Öldürmüştük. Neyse arkadaşlar, bu video böyle olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Videoyu like atıp yorumlara da katılıyorum demeyi unutmayın çekilişe. Çekiliş var. Kanalda da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.